Merhaba millet, Totik Channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Bir önceki bölümde söylediğim gibi bu bölümde dungeonlarla karşınızdayım. Dungeon yapıyoruz. Totik Soldiers Guild ileyiz. Totik Soldiers'dan 5 kişiyiz. Buradaki herkes yetkili. Yani girmek istediğinizde guild'e bu isimlere de ifşa ediyorum buradan. Onlara mesaj atabilirsiniz. Hadi beyler devam. Bu arada Edonom'un biri bozuldu. Onu güncelleme yapmamışım. Öyle bir sorun var. Hani canlar falan sizin alıştığınız gibi değil. Onu halledeceğim. Merak etmeyin. Ne kadar hızlı kesiyorsunuz siz?
Tolga sen yönet abi. Agroları toplarken.
Keşke de böyle hızlı kessek. Kanka normal ya, taktik maktik yok, bam bam bam.
Okey. En büyük taktiğimiz.
Az önceki K nerede, bu nerede?
Koray BL patlatabilirsin.
Utanmadan bir de.
Yani bosslar uzun sürüyor burada, yetiştiririz.
Utanmıyorsun.
Bir şey hallediyorum bu arada.
Oh my fucking god. Ha, bana da vurmuş.
Ne haber Berk?
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım, takılıyoruz.
Berk'te çıkıyor mu şu an yayına?
Yani şu an buradaki herkes yayına çıkıyor. Şimdi Dungeon'la kasmanın taktiği 80k bitirince geliyor.
Loot almayı unutma ya.
20k içeride şu bossları yapınca geliyor. 100k. Moblardan da bir alsan 50k, 150k gelir. 700k X istiyor level atlamana. 3 dungeon'da level alırız. Her biri de bir K X geliyor. Bu arada bana çok fazla X geldiğini söyleyen olmuş yayında. Onu cevaplayayım. 4 aydır oyuna girmediğim için 4 ay boyunca dinlendi karakter. Hani 110 level olana kadar muhtemelen rest olacağım ben.
Bu arada bir şey ekleyeyim ben. Bu gördüğümüz iri yarı arkadaş World Quest boss'u.
Aa hakikaten. Bahadır bize düşen itemlere sen bak, yarıyorsa 815 gerçi sana mail giyemiyorsun.
Ya yarasa zaten bana verirdi ya. Rol çıkar diye.
Bahadır hoş geldin.
Yok kanka, rol çıkmıyor ya.
Personal loot da çıkıyor, şey yapamıyorsun. Rol değil direkt.
Ha şey değil mi? Normal mi girdiniz?
Herkes kendi lootunu alıyor. Aynen.
Hı hı.
İyi, daha güzel ya.
Personel.
İşin kötü yanı aramızda leather giyen yok. Sana o yüzden bize düşen sadece neck bag falan yarar.
Ya 3 dungeon'da tamamlanır o zaten.
Dungeon'la level kasmayı severim aslında, biliyorsunuz siz de. Ya böyle çok şey olmuyor. Bu arada arkadaşlar bu yaptığımız resmen bildiğiniz boost. Bu adamların item level'ı buraya göre çok yüksek. O yüzden biraz fazla hızlı kesiyorlar. Yani bana ihtiyaçları bile yok. Siz bu şekilde pullamayın. He, kendiniz <laughs> dungeon'a girdiğinizde. 105 level'da falan sıkıntı olur çünkü. Ne kadar uzun bir dungeon'mış bu da.
Ah, vallahi.
En uzun dungeon bu herhalde ya. Bu ve Vault of Warcraft.
Önünde durmayın.
Mavi alana gel.
Bu arada biz taktik maktik yok. Hakikaten bam bam gidiyoruz ama hani bunu böyle denerlerse
<laughs> Normal.
burada çile çekerler yani.
Abi normal bir taktik varsa anlatın bu arada. Yani o mavi alana girmek çok bir taktik değil ya.
Evet.
O ne bileyim. Düşünen <laughs> anlar yani onu da.
Tabii.
Az öncekiyle ilgili şunu
Burada bunlar böyle iki kardeş gibi. Biri sarı ışık patlatıyor, diğeri de storm açıyor. Birini dodge'luyorsunuz.
ha, sarı ışıkları
Aynen.
dodge'lanması lazım.
Şimdi bu boss ikisinin birden gücünü çekecek. Ne tarafa götürürsek onun
Tek taktiği ortada bırakmamak abi.
Evet, ortada vurmuyoruz. Birinin yanına götürüp önce burada, daha sonra ötekinin yanında. Bitmezse tabii. Böyle önünde durmuyoruz benim gibi.
Ya burada mesela ikinci phase'de gene aynı skill atarsa kendisi güçleniyor normaline göre.
Loot alacağız değil mi lan?
Aynen. Sen ilkinden de almadın değil mi?
Almadığınız lootlar maile gelir.
Aynen. Bahadır, Tolga'ya düşen yarıyor mu sana? Finger bak.
Bakayım. 805 level. Benim fingerlarım ne kadar? 755. Yani yarıyor da requires level 110 diyor abi. 110'da onun daha iyisini bulamaz mıyım sağdan soldan?
Ama şimdi şöyle bir durum var. İlk başta girerken heroic girmen için
Kanka 110 ol zaten Mythic Dungeon gireriz hemen. Bir 4-5 tane.
Evet.
Yani hiçbirine gerek kalmaz.
Yani Hero'ya gerek kalmayacak büyük yüksek ihtimal Onur.
o da var doğru.
De şey istemiyor mu?
Item level'i istemiyor kapıdan girdiğimiz için.
Ha.
Ama normal level istiyor. 110 istiyor. Heroic Dungeon'lar 825 artı istiyorlar.
Gençler benim yanıma kadar gelsenize. Direkt kapıdan çıkın sola dönün.
Evet güzel. Bu arada bana moblar da çok fazla X veriyor ya. Rested olayı biraz fazla olmuş. Bu arada arkadaşlar onu sorayım. Söyleyeyim daha doğrusu. Onur'la onu tartışmıştık dün çünkü. Tabii siz yokken. Önceden Rested olayının belli bir sınırı vardı. Belli bir şeyin üstüne çıkmıyordu da şu an öyle bir sınır yok oyunda. 110'a kadar Rested yapmış yani beni muhtemelen. Skill barım sürekli mavi. 1K 1K X geliyor kestiğim her bir şeye.
Oradan çıkma. Biz nasıl çıkacağız oradan?
Ya oradan çıkabiliyoruz da boss solda olabilir. Sadece Mythic'te sağda oluyor sadece.
Aynen.
Ki sağda var.
Arkadaşlar burada çok fazla moblara gözükmemeye dikkat ederseniz zaman kazanırsınız. Genel mantığı bu.
Zaman kazanmamıza gerek yok. X kasıyoruz ya. Çekiyorum hepsini.
Aynen. Çek çek.
Aynen bütün hepsini çek alanla keseriz.
Boss'a kadar çekebilirsin ya herhalde keseriz.
Kanka keseriz de şu mamutlar var ya kafa atıyor.
Evet ya tosları harbiden.
Onlar her zorlukta atıyor yani.
Şöyle yapacağız. Onlar stun yiyorlar. Ben stunladım, yapıştırın ölsünler.
Bu şey boss galiba. Bir taktiği var mı?
Yok. Yani biraz ayrılıyoruz üzerine mark attığı zaman o kadar. Şimdi bu yarı canda kaçacak.
Yoksa bak
Yok şey için soruyorum bunları. Bu dungeon'ların muhtemelen mitikleri falan da var. Hani taktik varsa en azından madem giriyoruz hani bir rehber olmuş olsun.
Tabii tabii. He.
ya bak şöyle diyeyim, o bir tane atlama skill'i var. Yakınında birisi olduğu zaman aynı debuff'ı herkese atıyor. Ondan dolayı ayrı durup debuff'ları sadece işaretlediği kişilere yedirmek daha mantıklı.
Bir taktiği daha var. Yine bir mark atıyor abi üzerine. O kişiyi kovalıyor. Kovalanan kişinin kaçması lazım.
Evet şimdi atacak onu. Bu fazla atıyor. Yani kan kokusu gibi bir şey.
Aynen.
Mağaranın içine girmen gerekiyor gibi bir durum var ortada.
Boss'a da başlayabiliriz ya.
Aynen aynen.
Çünkü durdukça kendine can veriyor.
Ha, bu phase'de hızlı gitmek de önemli yani şeyin yanına, boss'un yanına.
Tabii.
Aynen.
Evet. Bak şu an
Bana attı. Benim mesela normalde içeriye doğru kaçmam gerekiyordu.
evet.
Bak mesela şeyde Koray'da ve sende iki stack var. Normal hepimizde birer stack var.
Evet, şu an bana attı kan kokusunu.
Öldü.
Temiz.
Mount'a binmeyin şimdi.
Şimdi hızlanacağız. Mount'a binmeyin.
Bahadır trinket ama muhtemelen yine giyemiyorsun tabii.
Ya evet ya 110 level olmadan hiçbir şey giyemiyorum. Çok tatsız yani o iş.
Burada Odin yani benim şeyimi aldınız diyor, onayımı. Yani mekanıma gelin bir görüşelim diyor. Biz de şimdi oraya doğru.
Tabii benim gibi bineği binmezseniz burada daha hızlı hareket edersiniz.
Ben de bilmiyorum.
İşte daha hızlı hareket ediyorsun binmeyince.
O bindi bine.
Mythic Plus'ta aynı zamanda zaman kazanmak için bu boss'u kestikten sonra ölünüyor bilerek. Ölündüğü zaman direkt en başta doğuyorsunuz. Sonra dimdirek koşarak Odin'in yanına doğru gidiyorsunuz.
Hmm, mantıklı.
Mythic Plus'ta zaman kazanmak isteyen arkadaşlar için de boss her zaman sağ tarafta oluyor. Bizim gittiğimiz tarafta gate'den geçince sağ tarafta bir bug gibi bir şey var.
Duvar var orada bir. Duvarın üzerine çıkılabiliyor.
Dağa çıkıyorsunuz arkadaşlar. Dağa çıktığınızda hiçbir et kesmeden direkt boss'a geçebiliyorsunuz.
İlginçmiş. Ben sizin seslerinizi baştan ayarlayayım.
Bunları sırayla keseceğiz.
Şimdi buraya kadar geldik ne güzel. Aa ed yok falan diyorduk tam. Burada biz varız dediler.
Bunlara sadece interrupt'ları kaçırmazsanız. Bir de et çıkarıyorlar bazen, onları kesin. Bunlar herhalde
Hepsine gidip hepsine gidip tıklasak ne olur challenge'a bassak?
olmuyor. Tek tek.
Olmuyor.
Yani Odin'in bu 5 kralı gibi bir şey yani. Hani 5 lideri.
Anladım.
Bunlarla kapışıyorsun, sonra hak kazanıyorsun.
Asıl taktik Odin'de. Onu anlatmak faydalı olabilir. Hani ilk gören şaşırabilir çünkü.
Aynen. Aynen öyle. Bunlar ikili geliyor.
King Thor.
Ya bu Ed'i uzaklaştırmak lazım şey. Daha deminki moddan.
Şimdi corrupt olmuş bir kralımız daha var. Skovat.
Ha, bunun da taktiği var. Tolga anlatırsa güzel olur aslında. Tankların yapması gereken. Genelde onların yaptığı diyelim daha doğrusu.
Sizin ne güzel şeyleriniz var ya. Transmoglarınız falan.
Bazen Guiç'i Transmog Run da yapıyoruz. Yani haftada bir kere yapıyoruz.
Çok güzel.
Geziyoruz etrafı.
Shoulder'larım ateş ediyor.
Ben bu dungeon'a daha önce girmiştim sanki ya. Hani bölümlerden birinde vardı bu. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Leveling aşamasında bir haritayı bitirmek için bu dungeon'a zorunlu sokuyordu.
Evet.
Evet, evet.
İşte burası o.
Hangi haritaydı?
Stormheim.
Storm aynen.
Stormheim olabilir.
Kalkanın içine giriyoruz.
Kalkanın arkasına kaçıyoruz hemen. Bir kişi kalkan alıyor yerden.
Ama bunda şeyi kalkanı ilk vurduktan sonra almak oluyor. Çünkü bu skill'i dodge'lamak lazım. Hepimiz iç içe durduğumuzdan dolayı hepimize o skill'i yediriyor.
Böyle olduğu zaman da arkasına geçip vuruyoruz. Yeşil tabi bombalardan da kaçmak gerekiyor.
Niye bitmedi? Ha,
Şimdi Odin.
Bu o değil.
ha ben bunu Odin sanıyordum pardon.
Yok. Hikayesi şu. Bu Odin bize Aegis denen kalkanı verecek. Bizim Dalaran'da bütün artefaktları topladığımız bir alan var zaten biliyorsunuzdur.
Hı hı. Evet.
Diyor ki işte o benim hakkım. Yani bu ölümlere veremezsin. Ona el koyunca Odin de diyor o zaman onları yen sana vereyim. Şimdi son sınavınız benim diyor.
Odin'imiz
Ha bu kadar adam bir kalkan için öldü öyle mi yani?
<laughs>
<laughs>
yani Japon yapımı Odin.
<laughs>
Tamam. Şimdi Odin'e. Koray Bloodlust basar mısın?
Tabii ki.
Keşke buna bırakmasaydık ya.
Evet, bunu yediğimiz zaman sarı alanın dışına kaçacağız hemen.
Fark etmez.
Koray kaçma lan ölmez.
Taktik anlatıyoruz.
Korkuyorum oğlum ben.
Şimdi bir tane et spamlayacak.
Ha, bu arada pıtırcıklarımız da var.
Evet.
Şu normalde
Odin'in full canı inmiyordu değil mi bunda?
yok.
Yok hayır. Hatta bayağı çok kalıyor. 80'de falan ölüyor.
Aynen. Hatta şu an bitecek belki de. Evet.
Aa, yabancılara bile pıtırcığın ne olduğunu bilmiş insanlar.
Evet. Bahadır XP nasıl gelen?
XP sağlam. Kasılabilir.
O zaman try again.
Ama dediğim gibi hani ben rested olduğum için, bayağı bir rested olduğum için hani ben moblardan da çok geliyor. Ben şimdi bunda hani %40'larda falandım. Bir daha gireceğiz, level alacağım. Bir random daha gönderin.
Gönderdim.
Ya normalde de rested olmasan bile her 3-4 dungeon'da bir level atlıyorsun.
Hadim of Souls, Neltharion.
Legendary.
Bu sen bilirsin Bahadır, Neltharion diye bir ejderha vardı ya.
Hı hı.
Yani Deathwing.
Hı hı.
Onun kabuğunu değiştirdiği herhalde mağara.
Üzerine şeyleri, zırhını çaktıkları bir sinematik vardı. Eski oyuncular hatırlar.
Evet.
O orası burası.
Çok komik düştü aşağı kaplumbağa gibi.
Yuvarlana yuvarlana.
Şu yeşil yerlerde durmayın arkadaşlar bu arada. O kadar da taktik söylemeye <laughs> gerek yok.
Tabii.
Onlar heal atmıyor diyoruz biz de.
Yeah.
<laughs> Kısaca.
Leş gibi
Onur'un güzel bir lafı var. Alo, o heal atmıyor o. <laughs> Falan diyor öyle.
Gerçekten heal atmıyor ama öldürüyor, mahvediyor.
Yüzdelik vuruyor arkadaşlar. Levelinize güvenmeyin. <laughs> Hani azdan az çoktan çok gidiyor hakikaten.
Neyse ben şunun miningini yapayım da siz kesin. Aha.
Onu genelde ben yapıyordum da hadi sana <laughs> çok laf yedim Guild'de o yüzden.
Evet.
Bir tane daha çıktı bak. Living Fast Steel Sample. Onu alabilirsin.
Yok yok, şaka yapıyorum. Sen al. Benim mining full neredeyse. Allah'ım ben yine öleceğim. Evet.
Kalkma.
Kalktım bile. Yine kalktım. <laughs> Geçen sefer de aynısı oldu. Çok zor.
Abi.
Ben bu dungeon'a girmedim.
Geçen sefer bir de,
Başlayın direkt girebiliyorum. Direkt başlayın.
Konuşuyorlar ya.
geçen sefer bir de Mythic Plus'ta kalktın abi.
Burası böyle şu sağda görünen tipler tarafından ele geçirilen, yönetilen bir yer.
Eski alışkanlıklar.
Biz de burayı arındırıp işte iyilere kazandırmaya çalışıyoruz özetle. Şu taş canavarlardan falan kurtarıp.
Hı hı. High Mountain questline'ını yaptıysanız zaten bu karakterlere aşinasınızdır.
Oğlum bunlar yüzdelik vurmuyor Koray.
Bu değil, zehirler yüzdelik vuruyor.
Tamam zehirin üstündeyim şu an. Ben ona takıldım az önce.
<laughs> Senin can çok. <laughs> O yüzdendir.
Geldim geldim bir dakika.
Bir denesene bir.
Yüzde vurunca can çok olana az mı vuruyor? Nasıl bir matematik bu ya?
Yok yok.
Yok ya, çok vuruyor.
Bu yüzdelik vuruyor ama senin canın çok.
Hayır abi bak.
Hani bu böyle bir savunma yok ha.
Abi buradaki zehir.
Yok, anlamamıştır o.
Hayır bir dakika açıklayayım abi. Buradaki zehirin saniyede 73K damage vuruyor. Yukarıdakilerin daha fazla vuruyor.
He.
Ben ölüyordum az önce yani.
Ona da bakacağım. Ona da bakacağım.
Tolga'nın hayvan gibi canı olduğu için anlamamıştır o.
6 milyon canı var alt üstü ya.
Yani sadece onların iki katı.
Bu şey balık mı atıyor?
Yani.
Ne oluyor şimdi?
Ve sağa sola bu achievement var burada. Sağa solda duran yaratıklara balık atıyorsunuz.
Zehirli
Söyleseydiniz.
Ya ben emin değilim tam nasıl olduğunu yani. Bir yerde görmüştüm sadece.
Ben pull yapayım mı? Çok pis ninja pull yaparım.
Zaten buradaki moblar agro tutmuyor.
<laughs> Bunu fırlamadan önce söyleseydin.
DPS güzel ya, çekin.
Garibim Koray da arkada bir tane mobla birebir atıyor.
<laughs> VS atıyorum orada, çaktırma. Gold önemli. Gold veriyor. Arkadaşlar o davula vuranı hızlı şekilde öldürmezseniz başınıza adamları toplar.
Evet.
E, toplasın.
Ordu yağdırıyor.
X veriyorsa toplasın sonsuza kadar. Sabahtan akşama double çalabiliriz. Sıkıntı yok yani.
Vur patlasın çal oynasın diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Abi buradaki disk atanlara da normalde stun atmak çok önemli. Çünkü agro tutmadığı için herhangi bir kişi vuruyor.
Ulan ninja yapayım dedim. Balta attı.
Gençler mağaranın içine gitsenize ya.
Hangi mağaranın?
Tamam. Takip et beni.
Şurada.
Mağara var.
Mağara var.
Onları toplayacağız oraya.
Çirkini takip et.
Ha, köşesi olan bir yere mi gidiyoruz casting yapamasınlar diye.
Aynen. AOE'miz de hem yüksek olduğu için şu an.
Güzel.
Şimdi bu bot çok eğlenceli normalde. Hani mitik yaparken falan. Birazdan anlayacağız sebebini. <laughs>
Kesin
Girmeden kesebilir miyiz?
kesin pis bir şey yapıyor ha.
Sanmıyorum ya.
Saklanıyor. Ondan sonra
Bu parayı aynen.
Bildiğin bul parayı al karayı muhabbeti.
Girmeden kesmeyin madem, bir arayalım.
evet, vurmayın.
Yok zaten istesek de yapamıyoruz. Girecek.
Yapabiliyorsun ya.
Şöyle yerden yuvalar çıkartıyor diyeyim.
Totem la o.
İdol değil miydi lan onlar?
Totem bunu.
Bu arada totemleri kestiğimiz için girmeyecek. Süper failladık.
Evet. Girdi şu an.
Hayır girecek abi.
Heh.
Hadi bakalım Bahadır sen bul.
Ne demek <laughs> Bahadır sen bul. <laughs>
Kolay gelsin.
Süper.
Nasıl bulacağız ki yani? Üstüne mi tıklıyoruz?
Takip edecek. Hayır takip edeceksin.
Burada.
Uğur'um hoş geldin.
Aha, tipe bak, saklanmış bir de gözünü kapatmış.
Abi ben aldım bunu yukarı.
Bu normal olduğu için şimdi 3 tane vardı ama Mythic Plus'larda, Mythic'lerde 5'er tane oluyor.
Ney beşer tane?
Hızları da
Hakikaten arıyorsun yani böyle şeyi.
Ha.
Uğraştırıyor.
Hani 3 taneydi ya burada.
Yanlış olanını kesersen ne oluyor?
Devam mı ediyorsun kesmeyi?
Diğerlerini bulmaya, keserek bulmaya devam ediyorsun.
Ha, ama zaman kaybediyorsun orada.
Tabii Plus'ta zaman kaybetmek
Hem zaman kaybediyorsun hem de şöyle bir sıkıntı daha var. Dönüp yukarıdan sürekli tepeden başına bir şeyler yağıyor. Belli bir süre sonra healer'lar heal atamamaya başlıyor. Manaları bittiğinden dolayı.
bir healer'ın çilesi.
Buradan da healer'ların neler çektiğini vurgulamak istedim.
Sonra da diyorsunuz ki healer kötü.
Acını paylaşıyorum. Onur.
Oğlum mağaraya gitmemiştim.
Ne var oldu?
Olsun biz mağaraya gitmiştik.
Timsahları.
Şu oyunda en fazla duyduğumuz ses şeydir herhalde. I need target something first falan.
Suramar'a geldiğin zaman başka bir ses daha var. Ondan duyacaksın.
<laughs> O sana çok güzel sürpriz olacak.
Evet.
Why hide something?
Ne? Yok ya, başka bir şey daha diyordu ya. What are you hiding falan.
Desene hemen falan.
Something's not quite right.
Bir de şey That's an Illusion.
Aynen.
I need target something first. Bunun var mı taktiği?
Ben de şey diyor. I'm out of.
Bunun var bak.
Ad'ler spamlayacak.
Vur.
Onları ona çıkmadan önce onun yanına gitmeden. Çünkü onları yiyor, güçleniyor. Bize tükürüyor sonra suratımıza. Slow ve stun yiyorlar genelde.
Elleri yediğinde damage'i %50 artıyor. Ne kadar ederse o kadar tehlikeli. Bir de tankı yemeye yelteniyor bir ara.
Aynen. Tanka böyle ağ gibi bir şey atıyor. Tankın direkt kaçması lazım ters istikamete.
Aynen kendine doğru çekiyor artık.
Yani bundan sonra son boss'a geçiyoruz. Biraz hızlı bir dungeon bu. Diğerine kıyasla.
Heroic girince çok tatlı şeyler olacak herhalde.
Loot'u aşağıda.
Evet.
Bu çöplük loot.
Zaten yazıyor altta. Öbür tarafında diyor. Burada değil diyor loot.
Hepsini toplayın. Bütün odayı toplayın. Bak çok güzeller. Oh, çek çek çek.
Tamam.
Şurada bir
Yok, onlar gelmiyor arkadakiler galiba. Geliyor mu bunlar da?
Gelmiyorlar.
Yok. Oraya geçtiğin zaman geri atıyorlar seni sadece.
sadece vuruyor. Ha, vuruyor ama bir de.
Ha, seyirci gibi bir şey.
Gelmiyor, vuruyor. Hayırdır ayı mı oynuyor <laughs> diyesim geldi yani.
Harbiden. Alkış. Hı, akrep geldi.
Çekmek istediğiniz ben de çektim.
Burada önce bu akrepli arkadaşı geçiyoruz çünkü random herkese çatır çatır vuruyor. Frenzy'ye girince.
Interrupt olmuyor mu Frenzy?
Hayır. Agro da tutmuyor.
Sanırım bu yeni dungeon metası şeyde agro tutmama yönünde. Hani herkese vururum ayık olun.
Yani zorlaştırmışlar evet. Birçok mobda var o.
Bir de bir şey daha var. Mesela Mythic Plus'ta aggro trait'ini azaltan bir tane modification var abi. O da aynı şekilde aggro tutmaya yönelik.
Koray Bloodlust.
Ama o her hafta değil yani. Gelmiyor.
Şimdi normalde
Ya,
Burada önce bu magma adını keseceğiz.
ya bütün dungeon zaten şey olmasa agro tutmasa komik olur da hani.
Yok, bütün dungeon aggro tutmuyor modification.
o key modifikasyonu özel bir şey yani.
Hani her hafta gelmiyor. Haftalık olarak değişiyor.
Hmm. Agro yok. Herkese vuruyor.
Evet, aynen.
Ya
En
Çok sinir bozucu.
var aslında da çok çabuk kayıyor.
karlı tank,
Sürekli taunt atmak gerekiyor.
en karlı tank çıkıyor buradan.
<laughs> En karsız da healer çıkıyordur ama orada.
Vallahi tank haricindeki herkes sıkıntılı orada ya.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Her dungeon'ın aslında çıkışı var gibi bir şey. Bayağı da yani gizlemişler gibi bir durum var. Dungeon'dan koşarak çıkmak istiyorsa arkadaşlar. Beni gör Bahadır, kurtun burada.
Gel.
Bunu ben de bilmiyorum ha.
Yani biz bunu bayağı bir sonradan gördük. Hatta bak hala kastım bilmiyor. Buradan koşup şuradaki gizli geçitten çıkabiliyoruz arkadaşlar.
Bunu mu sonradan gördünüz lan?
Süper.
Bayağı bildiğin.
Evet.
<laughs> Yolun ortasında.
Kasım hala bilmiyor.
Ya,
Öyle deme.
Abi,
yani biz Hearthstone basıp dönüyorduk Dalaran'a falan.
Kasım hala bilmiyor.
<laughs> Abi.
bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeyim mi abi?
Hı.
Ben bunu yeni öğrendim.
Bak söyledim sana.
Abi bir de dur dur.
Al işte.
Bir saniye. Bir de şey sandım hani. Bak bu dungeon'ın girişini bilmeyenler falan ben sandım gizli böyle bir yerlere götürüyor. Yolun ortasında koskoca kapı anasını satayım.
Hakikaten ya.
Abi bak adam bilmiyor. Öyle söyleyeyim bak. Ne zamandır oyunu oluyor, oynuyor bilmiyor. Ben de yeni öğrendim.
Ben de şimdi öğrendim. Sen söylemesen bilmez.
Abi nasıl?
Level geldi mi?
Geldi geldi. 108 oldum.
Süper.
Bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bildiğiniz gibi 100 beğeniye ulaştığında bir sonraki bölüm kanalda olmuş olacak. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.